Arkadaşlar birinci dereceden denklemler ve eşitsizliklerle karşınızdayız. Açık aralık dediğimiz zaman yani şuradaki sayıyı kapsamayacak arkadaşlar. O yüzden içini boş bırakıyoruz. Şuradaki sayıyı da ne yapmayacak? Kapsamayacak. Yani 3 olsa bu 3 buraya ne olmayacak? Dahil olmayacak. O yüzden açık aralık olarak gösterilir. CD açık aralığı diye okuyoruz. Aynı şekilde şu sayı doğrusunda eğer kapalı olarak verilmişse CD kapalı aralığı köşeli parantez olarak gösterilir. Yani buradaki sayıların dahil olduğunu anlıyoruz. Yine aynı şekilde yarı açık aralık böyle olabileceği gibi tersi de olabilir. Bakın C kapalı, D ise nedir? Açık aralıktır. İçi boş bırakılmıştır. Örneğimize bakalım. Arkadaşlar 3, 4 kapalı aralığını göstereceğiz. Yine 2, 4 açık aralığı. Eksi 5, eksi 2, eksi 5 kapalı aralığı, eksi 2 açık aralığını sayı doğrultusunda göstereceğiz. 3 arkadaşlar nerede olur? Şurada 3'ü alabiliriz. Nasıl aralık? Kapalı aralık. 3. 4'ümüz nasıl arkadaşlar? 4 de kapalı. Ne diyoruz biz buraya? 3, 4 kapalı aralığı şeklinde okuruz. 2'ye 4'ü alıyoruz. Sayı doğrusunda 2'yi gösteriyorum. 2, 3 ve kaç arkadaşlar? 4. 2, 4 aralığı diyoruz. 2 ve 4 nasıl aralık olacak arkadaşlar? Açık dediği için biz burayı ne yapacağız? Boş bırakacağız. İçi boş olacak. Şurayı kapattık. İçinin ne olması gerekiyor? Açık olması gerekiyor. 2, 4 şu şekilde açık parantezle gösteriyoruz. 2, 4 açık aralığı. 2, 4 açık aralığı diye ne yaparız? Okuruz. 2, 4 açık aralığı. Yine aynı şekilde eksi 5. Arkadaşlar eksi 5'i şuradan alalım. Eksi 5, eksi 4. Eksi kaça kadar gideceğiz arkadaşlar? Eksi 2'ye kadar gideceğiz. Eksi 5 nasıl aralık? Evet. Kapalı aralık. İçini kapatıyoruz. Eksi 2 açık aralık. Bunu da ne yapıyoruz? Açık bırakıyoruz. Nasıl yazacağız? Biz bunu nasıl gösteriyoruz?
Eksi 5 kapalı aralığı köşeli parantez eksi 2 açık aralığı. Başka bir sorumuz. X öyle ki, yani öyle sayılardan meydana geliyor ki x 4'te ne olacak arkadaşlar? Küçük veya eşit. 4'ü işaretledik. 4'ten küçük neresi var arkadaşlar? Şu bölge değil midir? Yani şu bölge, şu bölge 4'ten nedir arkadaşlar? 4'ten küçük. Nereye kadar gider? Eksi sonsuza kadar gider. Nasıl göstereceğiz biz bunu? 4 kapalı, 4 dahil olduğu zaman kapalı aralıktır arkadaşlar. 4'ü de alıyoruz. 4'e 4 kapalı aralığı nereye kadar gider? Eksi sonsuza kadar. Eksi sonsuz, eksi sonsuz aralığı açık aralıktır her zaman, sonsuz aralığı. Evet arkadaşlar. Doğal sayılar deyince biliyorsunuz 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar giden sayılar. Sayma sayıları veya pozitif doğal sayılar dendiği zaman sıfıra almıyoruz. Buna sayma sayıları da diyebiliyorsunuz. Tam sayılar ise eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gider. Şurada nedir arkadaşlar? Eksi sonsuz, eksi 2, eksi 1. Şuraya kadar olan sayılar negatif tam sayılar. Buraya kadar olan sayılar pozitif 1, 2, 3, 4 artı sonsuza kadar gider. Bir de sıfırı aldığımız zaman neyi elde ediyoruz? Tam sayıları elde ediyoruz. Rasyonel sayılar ise arkadaşlar A, B şeklinde, A bölü B şeklinde yazılan sayılar olacak ve B sıfıra eşit olmayacak. Biliyorsunuz payda sıfır olamaz. O yüzden mesela her sayının altına 1 yazabiliyorsunuz. O yüzden yani düşündüğünüz her sayı tam sayılar, doğal sayılar, sayma sayıları nedir? Aynı zamanda birer rasyonel sayıdır. Yani 4 bölü 1 nedir arkadaşlar? 4 bölü 1 4'tür değil mi? Yani bu doğal sayıdır aynı zamanda. Doğal sayılar nedir aynı zamanda? Rasyonel sayıdır. Yine eksi 5 bölü 1'i düşünürseniz eksi 5 bölü eksi 5 nedir arkadaşlar? Tam sayıdır. Yani tam sayılarda, doğal sayılarda nedir? Birer rasyonel sayıdır. Bunun dışında rasyonel olmayan sayılar var. Bunlara da irrasyonel sayılar diyoruz. Virgülden sonrası kesin olarak bilinmeyen sayılardır. 6,7, 2, 5, 1, 7, 8 yani kaç olduğunu bilemiyorsunuz. Pi sayısı da aynı şekildedir. 3.14'ten sonrasını yani sayılar, yani virgülden sonrasını kesin olarak bilmiyorsunuz.
Q değil şeklinde gösterilir. Rasyonel ve rasyonel olmayan sayıların birleşimine ise bu hangi kümeyi diyoruz arkadaşlar? Gerçek sayı diyoruz. Gerçek sayı, rasyonel ve rasyonel olmayan sayıları aldığımız zaman, birleştirdiğimiz zaman da ya daha geniş bir sayı kümesi düşünüyorsunuz. Buna da ne diyoruz? Gerçek sayılar kümesi. Bu kavramların bilinmesi gerekiyor. Yani özellikle soru çözümlerinde yine düşünme boyutunda bunların iyice kavranması gerekiyor. Bir eşitsizlik sorusu. 6x artı 2 küçük eşit 14 eşitliğinin çözüm kümesini doğal sayılar, pozitif doğal sayılar ve gerçek sayılarda bulalım. Arkadaşlar şunu yazıyorum ben. 6x artı 2 küçük eşittir 14. Biliyorsunuz eşitlikte yaptığımız işlemlerin aynısını yapabiliyoruz. Şurada ne olarak geçer buraya? Eksi olarak geçer. Ne olur burası? 6x küçük eşit 14'ten 2'yi çıkardığınız zaman 12. Her iki tarafı aynı sayıya bölebilirsiniz. Bilinmeyen yanındaki sayıya bölüyorsunuz. Kaça böleceğiz? 6'ya. 6'ya bölünce ne kalır? 1 kalır. 12'yi de neye böleceğiz? 6'ya böleceğiz. Kaç çıkar arkadaşlar? 2 çıkar. Yani x küçük eşit 16. 12 bölü 6 2. Ne olacak arkadaşlar x? X 2'den küçük veya eşit olan sayılar. Yani 2'den küçük olan hangi sayılar var arkadaşlar? 2'den küçük eksi sonsuzdan, eksi sonsuzdan, ondan sonra eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 de alıyoruz. 2 de dahil. Bu şekilde bir kümedir değil mi arkadaşlar? Bunu gösterecek olursak önce doğal sayılarda. Doğal sayılarda sıfırı da almayacağız. Doğal sayılarda ne olur o zaman arkadaşlar? Pozitif doğal sayılarda, sayma sayılarında yani sıfırı almıyoruz. 1 ve 2 olur. Tam sayılar, gerçek sayılarda ise çözümü yani şu anda burada yazdığımız gibidir. Eksi sonsuz, eksi sonsuz ne aralığı oluyordu arkadaşlar? Açık aralık oluyordu. Kaça kadar? 2'ye kadar. 2 de ne? Dahil değil mi? 2'yi de alabiliyoruz. Kapalı aralığı. Bunu tekrar toparlayacak olursak arkadaşlar, x nedir? 2'ye eşit veya 2'den küçük sayılar. 2'den küçük ne var? Eksi sonsuz, eksi 2, eksi 1, 0, Nokta nokta. Kaça kadar gider? 2'ye kadar gider. Pozitif tam sayılarda soruyor. Pozitif tam sayılarda pozitif doğal sayılarda, yani sayma sayılarında soruyor. Ne olur sayma sayılarında? Sıfırı almıyoruz. 1, 2 pozitif olan sayılar. Aynı şekilde tam sayılarda ise reel, gerçek sayılarda ise reel sayılarda eksi sonsuzdan kaça kadar gider? Eksi sonsuzdan 2'ye kadar gider. Aralığımız kapalı aralık çünkü eşittir işareti var. Bunu da gözden kaçırmayacağız. Aynı tarz bir soru. Arkadaşlar bu durumda da ne yapacağız? Yine şunu şu tarafa atabilirsiniz. Bu tarafa ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Ne olur? 6'dan 4 çıkınca 6y'den 4'ye çıkınca 2y kalır. Şunu bu tarafa attıysanız bunu da bu tarafa atacaksınız. Bu da ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Küçük eşittir. Eksi kaç olur arkadaşlar? Eksi 4, eksi 2 kaç eder? Eksi 6. Sayılar aynı olunca toplanır. İşaret de değişmez. Bu iki tarafı da neye bölüyoruz arkadaşlar? 2'ye bölüyoruz. Eğer eksili bir sayıya bölmüş olsaydık eşitsizlik yön değiştirecekti. 2'ye bölüyoruz. 2'ye bölüyoruz. Kaç çıkar arkadaşlar? Y küçük eşit 6 2'ye bölünce 3 eksi 3. Y neymiş? Eksi 3'ten küçük. Eksi 3'ten küçük veya eşit. Eksi 3'ten küçük ne var arkadaşlar? Eksi sonsuzdan geliyoruz. Eksi sonsuz. Ondan sonra eksi 2 diyelim. Eksi 1. Pardon arkadaşlar. Eksi 3'e kadar geleceğiz. Şöyle alabiliriz. Şuranın üstünü çiziyorum. Eksi sonsuz bir nokta. Eksi 5. Eksi 4. Eksi 3. Burada ne yapar? Kalır. Çünkü eksi 3'e eşit. Veya şu şekilde kümemiz. Doğal sayı dediğim için doğal sayılarda boş küme. Çünkü artılı sayımız yok. Doğal sayılarda neymiş arkadaşlar? Boş küme. Tam sayılarda şu gördüğünüz nereden başlıyor? Eksi sonsuzdan başlıyordu tam sayılar zaten. Nereye kadar gidiyor? Artı sonsuza kadar gidiyor. Burası eksi 3'e kadar geleceğiz. Eksi 5, Eksi 4, eksi 3. Şu şekilde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Reel sayılarda ise şöyle gösterelim. Reel sayılarda arkadaşlar, reel sayılarda şöyle gösterelim. Nereden başlıyoruz? Eksi, eksi sonsuz, açık aralığı, kaç kapalı aralığı? Eksi 3 kapalı aralığı. Eksi 8. Arkadaşlar bakın bunu neye bölüyoruz? Her iki tarafı 4'e bölüyoruz. Eksi 8 bölü eksi 4. Artık eşitsizlik yön değiştirir. Çünkü eksili bir sayıya böldük. X bunu da eksili bir sayıya böldüğümüz için eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. 15 bölü 4. 8'i 4'e bölersek kaç çıkar arkadaşlar? 2 çıkar. Büyük. X.